Sen anneni bırakıp nasıl buralara kaçtın?
Kaçmadım.
Ben kaçacağım, bu kesin. Beni bulamayacaksın. Şimdi uslu uslu benimle konuşacak mısın?
Onu ilk gördüğümde on altı yaşımda var mıydım? Alican'ı. Doğduğun günden beri seninle konuşmak istiyorum. İlk sana söylemek istiyorum. Sessiz sedasız bir kızdım. Onu ilk gördüğüm, sesini ilk duyduğum gün yazgım değişmiş, dünya benim için o gün başlamıştı.
Günaydın. Öğretmen yine hastalanmış. Boşuna beklemeyin diye onun yerine ben geldim. Ben Alican İshaklı. Ali Ağa'nın oğluyum. Evet, bakalım nerede kalmışsınız. Eğer siz bana yardım ederseniz ben de size yardım edebilirim.
Onu ilk gördüğüm, sesini ilk duyduğum gün yazgım değişmiş, dünya benim için o gün başlamıştı. Okuma yazma kursuna hasta öğretmenin yerine bir kereliğine gelmişti. Benim için gelmişti. Böyle inandım.
Keşke dersi hep o verse.
Niye?
Öldüm gittim kız, okumayı iki günde sökerim.
Hadi canım, yoksa tüm öğrendiklerini unutur gider misin?
Ve...
Ağanın oğlu ama hiç ona benzemiyor, öyle değil mi?
Kurstan sonra hep onunla doluydum. Hep onu düşünüyor, onun da beni düşündüğünü, benimle dolup dolup boşaldığına inanıyordum. Hep onu izliyordum, gözlüyordum. Onunla karşılaştığımda elim ayağım dolanıyor, ne yaptığımı bilemiyordum. Bir umudum vardı. Yalın baba. Ona mum adıyordum. Bir gün gideceğini duydum. O av dönüşü onun geçeceği yerde bekliyordum. Geldi. Oturttum yanıma. Neden bana öyle güvenilir? Beni fark etmedi bile. Nasıl da tatlı tatlı konuşuyor. Görmedi beni. Görmedi.
Oh ne ala, ne o kız? İşin gücün yok mu? Bu evde boş duracak vakit mi var? Babanın uşakları mı yapıyor bu evin işlerini? Kız yediğin ekmeği hak etmek için neler yapacağını benden mi öğreneceksin kız? Hala ne oturuyorsun, öldün mü? Yoksa kendinde değil misin?
Muhtar, kızı çiğnemeden eşiği atlayamayacak mısın insafsız?
Sen sus koca karga! Pencereden öteceğine bu kıza söyle de aklını başına devşirsin. Kendinden geçip geçip gidiyor. Bunun hesabını sorarlar sonra ondan.
Bir umudum vardı. Yalın babam. Ona mum adıyordum. Demek gidiyor. Beni görmeden, beni almadan öyle mi? Ben burada onsuz bir başıma ne yapacağım? Dellenme kız, o seni bilmiyor bile. O senin ona böyle yandığını bilmiyor bile. Hem nereden bilecek? O beni hiç görmedi ki. Gönlümün ona aktığını bilmiyor ki. Gülçiçek Alican'a yanıyor. Gülçiçek Alicansız olamaz. Alican Gülçiçek'i almalı, kapısına köle yapmalı. Gülçiçek Alican'a yanıyor. Alican bunu böyle bilmeli. Bir gün gideceğini duydum. O av dönüşü onun geçeceği yerde bekliyordum. Geldi. Oturttum yanıma. Neden bana öyle güvenilir içten bir yakınlık gösterdi bilemiyorum. Herhalde pek hayret etmişti benim yakınlığıma. Benden korkmuyor musun diye sordu bana. Gülüyordum. Onu koca çınarın içine götürdüm. İşte bütün dünyam, bütün arzularım, bütün yazgım şu bir buçuk metrelik yerdeydi. Orada ona kavuştum. Akşam alacası basmıştı. Utancımdan yüzümü ona dönemiyordum. Yarın sabah nasıl olsa birlikte köyden gideceğiz diyordum. Beni bırakıp gitmesini aldırmadım.
Sabah komşulardan biri annemden çökelek istedi. Ağanın oğlu yarın gidiyormuş dedi. Ona küsmedim. Ama suç bendeydi. Adımı dememiştim. Yüzümü de iyice seçememişti. Ama gelecek beni arayacaktı. Alıp götürecekti. İnanıyordum buna. Uğur ola, eh, gidiliyor mu?
Sağ ol kardeşim, gidiliyor.
Eh, çökelek istetmişsiniz. Bizde yoktu. Bilseydim.
Fark etmez, sağ ol.
Eh,
Çekil! Çekilsene be! Çekilsene! Çiğneneceksin be kadın!
çiğneyip de geçtin zaten. Geçtin. Adımı söyleseydim, Gülçiçek deseydim. İyi ettim. Tanımaz olur mu? Ben istedim. Ben istedim. O korktu, ben istedim. İyi ettim. Ben korkmadım. Ben yoldan çevirdim.